Değerli kardeşlerim, dünya ahiretin tarlası olduğu gibi aynı zamanda bir ticarethanedir. Yani dünyaya gelişimizin temel gayesi Cenab-ı Hakk'ı yani yaratıcımızı bilmek, tanımak ve ona itaat etmektir. Ona kulluk etmektir. Ve bu sayede de onun cennette özel misafiri olmak ve sonsuz mutluluğu elde etmek, kazanmaktır. Rabbimiz bir ayeti kerimede var gücünle ahirete çalış, dünyadan da nasibini unutma buyurmaktadır. Yani var gücümüzle Rabbimize itaat ve ibadet ederken ve ona isyan etmekten, günaha girmekten, haramlardan kaçınırken aynı zamanda maddi ihtiyaçlarımızı gidermek ve geçimimizi de sağlamak zorundayız. Fakat eski devirlere göre günümüzde ihtiyaçlar birden bine çıktığı için, çok çoğaldığı için ihtiyaçları gidermek, geçimi sağlamak o kadar da kolay olmamaktadır. Yani her dönemde ihtiyaçlarını gidermekte ve geçimini temin etmekte zorlananlar olmuş. Asr-ı Saadet'te bir köle Hazreti Ali Efendimiz'e gelmiş ve ondan yardım istemiş. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e, "Ya Ali, ben bir köleyim ve efendimle, sahibimle bir anlaşma yaptım." O dönemde köleler eğer mesleği varsa efendisiyle belli bir miktar para karşılığında anlaşma yapıyor ve bir süre içinde anlaştıkları miktarı efendisine, sahibine ödemek şartıyla hürriyetine kavuşuyor, özgür oluyor, kölelikten kurtuluyor. Ya Ali, ben mükatep bir köleyim. Ama hürriyetim karşılığında efendime ödeyeceğim miktarı kazanmakta ve ona ödemekte çok zorlanıyorum. Bu konuda aciz kaldım. Ne olur bana yardım et diye Hazreti Ali Efendimiz'e başvuruyor. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz, Peygamber Efendimizin bana öğrettiği bir duayı sana öğreteyim mi? Peygamber Efendimiz'den öğrendiğim ve yaptığın takdirde Sebir Dağı kadar borcun olsa ödeyebileceğin, altından kalkabileceğin bu duayı sana öğreteyim mi buyuruyor. O kişi de Hazreti Ali Efendimiz'den öğretmesini isteyince Hazreti Ali Efendimiz şu duayı ona öğretiyor.
Allahümme kfini bihalalike an haramik ve avnini bifadlike ammen sivak. Ya Rabbi, lütfunla, fazlınla beni zenginleştir. Bana imkanlar ver ve ben haramına girmeden helalinle kazancımı temin edeyim. Senden başka hiç kimseye muhtaç olmayayım. Önceden dua ile ilgili yaptığım bir videoda, dua isimli videomda anlattığım gibi Cenab-ı Allah her duayı duyar, cevap verir ama istediğimiz şekilde kabul olması için de bazı şartlar vardır. Bu şartlardan bir tanesi de duada ısrarcı olunması, dergâh-ı ilahiye yönelip Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapısının ısrarla vurulması gerekmektedir. Ve bu dua sabah ve akşam ısrarla üçer defa okunursa, yapılırsa Allah'ın izniyle önümüzde hayırlı kapılar açılacak ve Rabbimizin yardım ve inayetiyle hiç ummadığımız, beklemediğimiz yerlerden hayır ve ferah kapıları açılacaktır inşallah. Rabbim maddi imkansızlıklar ve ihtiyaçlar içinde kıvranan bütün kardeşlerimize, bütün insanlara fazl ve keremiyle yardım etsin.